Başla. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte nasıl YouTuber olunur, nasıl KralOyunda olunur onu göstereceğim. Şöyle size kameramı göstereyim. Maşallah deve kadar benim kafamdan büyük kameram var. Arkadaşlar siz yokken birazcık kastım böyle. Lük bir şeyler aldım. Her zamanki gibi evim çok kötü. Şöyle gidelim evimize bakalım. Bakalım bakalım. Arkadaşlar böyle şeyler aldım. Bilgisayarım neredeyse eski bilgisayarlar kadar. Bir sandalyem iyi ya. Şuna bak, kambur oluyorum böyle ya. Tıklayalım tıklayalım tıkla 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 tıkla. Arkadaşlar red dolar geldi. Dolar çok pahalı da red doları bilemem. Tıkla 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 tıkla. Kullanmaya buraya tıklayın diyor. 17.000. Oo. 1350 abonemiz oldu. İyi iyi. O 210 izlendi. 213.000 diye gidiyoruz arkadaşlar. Bas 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 bas. Neyse bu kadar yeter. Şimdi biraz daha çekek. Gidelim. Şimdi merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba sana. Şöyle foton alabilir miyim? Alıyorum. Aldım. Şimdi arkadaşlar bir tane zenginlerin ve fakirlerin evine bakacağız. Şimdi zengin şöyle bir bakayım. Şöyle of of. Bayağı bir zenginler var ya. Şu ev müke benziyor. O yüzden buna gideceğim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Adamın adı Pro8 Beats DF diye bir şeymiş. Açamıyoruz. Kilitliymiş ya. Öf. Bir de şuna bakalım. Bu neymiş? Soya diye bir şeymiş. Bu da mı kilitli? Bu da kilitli olmaz herhalde. Heh. Değil. Oh be. Gidelim arkadaşlar. Zengin ve fakirin evini karşılaştıracağız. Tabii ki de zenginin evi daha güzel olacak. Bakıyoruz. Girdik. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Benim şöyle bir evim var ya. Olsa hiçbir şey istemem. Şöyle fotolarını çekeyim.
Maşallah ha. Gerçekten kafamdan büyük kamera var. Böyle havalandırmaya kesinlikle gidemeyeceğiz ama gidelim. Yo, iyi adam diyor. Bir şeyler diyor. Ben onu demiyorum da kafa. Bugün etrafta dolaşacağız. Evet, dolaşıyoruz. Arkadaşlar adam da bu. Zengin adam. Baksana. Sus işaretini almış lan. Bu bayağı pahalıydı sanırım. Lan bunun bilgisayarı nerede? Ne yapıyor lan? Görünmez mi bilgisayar? Neyse arkadaşlar çıkalım. Şimdi fakirin evine gidiyoruz. Gidelim. Ben fakir. Ben varım burada. Hey. Allah aşkına şuradan bir abone olup like atma. Neyse gidiyorum. Şöyle de bayağı iyiymiş de neyse. Arkadaşlar. Lan bu fakir diyecektim. Yemin ediyorum benim evimmiş lan. Neyse şuna gidelim. Gidelim bakalım. Bir de zengininkinden de zengin çıkıyormuş. Arkadaşlar düşünsenize. Şöyle bakalım. Bu ne lan? Aga be. Adamın bir de ilk koltuğu var. Aga be. Hadi sandalye, nerede oturuyorsun sen lan? Sandalyede otursana oğlum. Nerede oturuyorsun? Adam uçuyor. Ne? Yok bir şey, ben gidiyorum. Adam Türk çıktı lan. Neyse arkadaşlar. Şimdi kendi evime gidiyorum. Tabi bulabilirsem şuradan eve bakalım. Eve bakalım. Şimdi benim evimde böyle perili, bal kabaklı, zanaat diye bir şeyli ev. Bu da eski bilgisayarlar ya resmen. O kadar. Bas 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 bas. Ama 128 geliyor. Bayağı iyi geliyor da yine de ya. Kırmızı dolar. Bilmiyorum abi ben kırmızı dolar. Ben bilmiyorum abi kırmızı dolar. Tıklamak için E'yi kullanabilirsin diyor. Aa tamam iyiymiş. Ama ben tıklamayı daha çok seviyorum. Varmış. Daha hızlı oluyor yani. Basılı tutsak mük olacak da olmuyor. Bir de kodes vermiş. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız en az 5 like istiyorum. 5 like. Hatta 3 like olsun. 3 like bu serinin devamı. Tıkla tıkla tıkla. Hadi 5 olsun ya. Hadi 5 like atarsınız. 5 like bu serinin devamı. 0 oldu.
Şimdilik. Of, izlenmelere bak, abonelere bak. Bayağı izlenme aldık. Oy. Arkadaşlar bir de bu eve bakalım. Çok merak ettim. Neymiş? Nazaran 0 313. Vay canına çocuklar. Oğlum yanımda çocuk yok. Allah'ım kilitli. Olmaz dedim. Dur bir kilidini aç yazayım. Belki Türktür. Kilidini aç. Kilidini aç. Aç. Adam Türk çıkmadı. It is me. Aç. Open. Open. Please. Open please. Bakalım ne diyecek, ne diyecek. Foto alacağım. Açtı mı? Kilitli diyor hala. Open please dedim. Adam öyle diyor. No yes kardeş. Hadi işim var ya. Neyse açmıyor. Gidiyor. Bakayım. Hareket etti. Kilitli. Şu evde mükemmel ya. Şu desenlerine bakın. Bir de benimkine bakın. Kapıyı da kapatalım. Neyse şöyle havuzda mı var? İnanamıyorum. Oha. Havuz da mükemmel ha. Bir tek ayağıma geliyor. Bu adamın eviymiş. Mavi oyuncu. Lan senin evin miydi? Neyse boşver. Bakalım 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 bakalım. Oha! Bir foto almadan gitmem. İyi tamam. Gidiyorum ben kardeş. Kaç lan. Bir dakika. Eve gidelim. Videolarımızı, fotolarımızı yükleyelim. Otur. Otura basalım. Yükle.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu bir de burada bitiriyorum. Şöyle sıfırımız kaldı zaten. Videoyu burada bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.